Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dün akşam Üstad Hazretleri imanın ahiretteki faydası ebedi cennet, ebedi saadet ve lezzetler. Ama insan peşincidir. Cennet veresiye gibi çok uzaklarda gözüküyor insanlara. Acaba bu dünyada imanın insana bir faydası yok mu? Çok, hem de çok faydası var. İnsanların şahsi hayatına kazandırdığı faydalarını üç cihette izah ettikten sonra bir de insanların sosyal hayatına bakan fayda ciheti var imanın. Bu akşam o dördüncü faydayı okuyacağız inşallah. Risale-i Nur'dan dokuzuncu şuada beyan edilen o neticenin bir hülasası şudur. Nevi insanın, insan türünün dörtten birini teşkil eden çocuklar, ahiret imanıyla insanca yaşayabilirler ve insaniyetin istidatlarını, kabiliyetlerini taşıyabilirler. Yoksa elim endişeler içinde, acı veren endişeler içinde kendini uyutturmak ve unutturmak için çocukça oyuncaklarıyla haylaz bir hayatla yaşayacak. Çünkü her vakit etrafında onun gibi çocukların ölmesiyle onun nazik dimağında ve ileride uzun arzuları taşıyan zayıf kalbinde ve mukavemetsiz ruhunda öyle bir tesir yapar ki hayatı ve aklı o biçareye, zavallı çocuğa aleti azap ve işkence, azap ve işkence aleti edeceği zamanda ahiret imanının dersiyle görmemek için oyuncaklar altında onlardan saklandığı o endişeler yerinde bir sevinç ve genişlik hissederek der: bu kardeşim veya arkadaşım öldü.
Cennetin bir kuşu oldu. Bizden daha iyi keyif eder, gezer. Ve validem, annem öldü. Fakat rahmeti ilahiye gitti. Yine beni cennette kucağına alıp sevecek. Ve ben de o şefkatli anneciğimi göreceğim diye insaniyete layık bir tarzda yaşayabilir. Yani o küçük çocukların zihninde, kalbinde, gönlünde, vicdanında ahiret inancı insanların başına gelebilecek en dehşetli musibet olan ölüm karşısında bile böyle bir direnme, mukavemet etme imkanı kazandırıyor. Ahirette cennet, saadet tamam ama dünyada da bu ahiret inancı çocukların kalbine muazzam bir manevi güç ve kuvvet kazandırmış oluyor ve dayanabiliyor o felaketlere, ölümlere, ayrılıklara karşı. Hem insanın bir rubunu, yani insanlığın dörtte birini teşkil eden ihtiyarlar, yakında hayatlarının sönmesine ve toprağa girmelerine ve güzel ve sevimli dünyaların kapanmasına karşı teselliyi ancak ve ancak ahiret imanında bulabilirler ihtiyarlar. Yoksa o merhametli muhterem babalar ve fedakar şefkatli analar öyle bir vaveyle ruhi, ruhi feryat ve bir dağdayı kalbi, yani kalp sıkıntısı çekeceklerdi ki dünya onları meyusane, ümitsizce bir zindan ve hayat işkenceli bir azap olurdu. İmanı olmayan ihtiyarlar e bu, bu durumda zaten biraz varlıklıysa da arabalarından, paralarından, fabrikasından, dükkanından, işinden, gücünden, eşinden, çocuklarından temelli bir daha görüşmemek üzere ölüp ayrılıp gideceğim diye düşünmek bir insanın ruh dünyasını ne hale getirir ya? Allah kimseyi imansız yapmasın. Çok zor bir şey. Onun için ahiret inancı, Allah ve ahiret inancı en büyük bir musibet olan ölüm karşısında bile ihtiyarlara da bir mukavemet, direnme gücü veriyor. Şöyle. Fakat ahiret imanı onlara der. İmanlı ihtiyarlara ahireti iman şunu söylüyor. Merak etmeyiniz. Sizin ebedi bir gençliğiniz var, gelecek ve parlak bir hayat ve nihayetsiz bir ömür sizi bekliyor.
Ve zayi ettiğiniz evlat ve akrabalarınızla sevinçlerle görüşeceksiniz. Ve ettiğiniz bütün iyilikleriniz muhafaza edilmiş, mükafatlarını göreceksiniz diye imanı ahiret onlara öyle bir teselli ve inşirah, ferahlık verir ki her birinin yüz ihtiyarlık birden başlarına toplansa onları meyus etmez, ümitsizliğe düşürmez. Ya kısaca üstadın izah ettiği bu hakikat ne kadar önemli biliyor musunuz? İhtiyarlığın ne olduğunu ancak ihtiyarlar anlar. Gençler ne bilsin ihtiyarlığın insanların başına neler getirdiğini. Vücut artık insanı taşımaz olur. Dizler merdivenleri inmez çıkamaz. İçinden acır. Çökemezsin, kalkamazsın, oturamazsın, belin bükülür, gözlerin görmez olur, ağzın tadı bozulur. Hayattan lezzet alamaz hale gelirsin. Yaş gelmiş seksen beş doksana. Yaşasan ne olacak, yaşamasan ne olacak bu vaziyette yani? İşte imanlı ihtiyarlara ahiret inancı diyor ki, yani çok ihtiyarladım diye üzülme. Ebedi alemde yaş otuz üç olacak, hiç değişmeyecek. Cennette ne ihtiyarlık var, ne hastalık, ne sıkıntı var, ne üzüntü. Her şey yolunda olacak. Bu teselli var ya, yaşasın ahiret, yaşasın ölüm, kabir, önemli değil. Nasılsa öbür taraf var diye öbür alemde sonsuza kadar bütün sevdiklerimle beraber ebedi bir hayat, saadet ve lezzetler bizi bekliyor diye dünyanın bütün gam ve kederlerine dayanma, direnme gücünü kazandırıyor. Ahirete gitmeden daha dünyada iman sahibine bu manevi lezzetleri tattırarak hususi bir cennete dönüştürüyor hayatını ve dünyasını. Çocuklara, ihtiyarlara böyle teselli veriyordu ahiret inancı. Bakalım gençlere ne veriyor? Nevi insanın üçten birisini teşkil eden gençler, hevesatları, duyguları galeyanda. Zaten adı üzerinde delikanlı. Ka- e, kanı deli. <laughs> Delikanlı o demek zaten, delikanlı. Kanı deli. Hisleri, heyecan, heyecanları galeyanda. Hissiyata mağlup, cüretkar akıllarını her vakit başına almayan o gençler, ahiret imanını kaybetseler, ve cehennem azabını tahattür etmez, hatırlamazlarsa, hayat-ı içtimaiyede ehli namusun malı ve ırzı, zayıf ve ihtiyarların rahatı ve haysiyeti tehlikede kalır. Bazı bir dakika lezzeti için bir mesut hanenin saadetini mahveder ve bu gibi hapiste dört beş sene azap çeker, canavar bir hayvan hükmüne geçer. Ya toplum hayatındaki yaşanan olayları haberlerde, çeşitli sosyal medyada insan kısmen gördüğünde içi parçalanıyor ya. Yani o gençler insanların, genç e, kızların hayatlarını karartıyorlar ya. Neler yapıyorlar neler. Hele şu baş belası TikTok var ya, TikTok'taki tanışmalarda yani hem bekar erkek ve kızlar hem de evliler bile baştan çıkıyor. Kimisi üç beş çocuğunu bırakıp terk ediyor, başka birine gidiyor. Geriye de dönemiyor. Rezil rüsvay oluyor. Perim perişan oluyor. Yüzüne bakan kimse kalmıyor. Neler oluyor neler, bunları söylemeye fazla gerek yok. Bilenler bilir zaten. Yani gençler özellikle Allah ve ahiret inancı, cehennem korkusu olmazsa sosyal hayatın altını üstünü yırtıp perişan ediyor. Eğer imanı ahiret, ahiret inancı o gencin imdadına gelse çabuk aklını başına alır. Gerçi hükümet hafiyeleri, hükümetin polisleri beni görmüyorlar ve ben onlardan saklanabilirim. Fakat cehennem gibi bir zindanı bulunan bir padişah-ı Zülcelal'in, ezel ebed sultan olan Allahü Teala'nın melaikeleri beni görüyorlar ve fenalıklarımı kaydediyorlar. Ben başıboş değilim ve vazifedar bir yolcuyum. Ben de onlar gibi ihtiyar ve zayıf olacağım diye birden zulmen tecavüz etmek istediği adamlara karşı bir şefkat, bir hürmet hissetmeye başlar. Ya onun için Bediüzzaman yirmi üçüncü sözde iman insanı insan eder, belki insanı sultan eder diyor. İman olmazsa özellikle gençler canavar bir hayvandan daha canavar mahluklar haline dönüşüyor. Halbuki iman kalbine girdiği zaman büyüklerine saygı, hürmet, küçüklerine merhamet, sevgi o, o gencin kalbinde meydana gelince elinden ve dilinden kimsenin zarar görmediği bir insan haline geliyor. Zaten Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanı tarif ederken Müslüman elinden ve dilinden başkalarının emin olduğu, güvende olduğu kişidir.
Çok güzel bir tarif. Zaten Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yine aranızda selamı yayınız buyurmuş. Selamı yaymak sünnet-i seniyedir. Selam vermek sünnettir, almak ise farzdır. Selam veren sünnet sevabı alır. Selamı alan da farz sevabıdır. Selam almak daha sevaplı. Ya sen selam veriyorsun. Selam aleyküm. O diyor ki günaydın. Aleyküm selam demiyor. Selam aleyküm diyorsun. Hayırlı akşam almak istemiyor. İnadına almıyor. Rahatsız oluyor selamdan. E sen de adamı bir dahakine zorlama ya. Hayırlı akşamlar, hayırlı sabahlar de. Ya da hayırdan da rahatsız oluyorsa iyi sabahlar, iyi günler, iyi akşamlar de. Geç git ya. İlle de milleti selam verip de, verip de borçlu çıkarmaya ve günah sokmaya da gerek yok. Çünkü almak farz ya. Sen verdin, adam almadı, günah girdi. Günah sokmaya da gerek yok insanları. Sessizce verdiğin selamı kendi kendine al, geç git. De, peki niye selamı yayınız buyurmuş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam? Esselamu Aleyküm dediğin zaman aslında Müslümanlar arasında bir paroladır o. Kardeşim ben Müslümanım. Benim elimden ve dilimden sana zarar gelmez, korkma. Ben Müslümanım, müminim, ben emin bir insanım demektir o. Selamı alan da ve aleyküm selam aziz kardeşim deyince ben de Müslümanım, benden de sana zarar gelmez. Böylece karşılıklı muhabbeti de arttırmaya vesile olmuş. Onun için sahabe-i kiram evde boş kaldığı zaman sokağa çıkar, özellikle selam vermeye gidermiş. Selamünaleyküm, aleykümselam. Selamünaleyküm, <laughs> aleykümselam. Sahabeler böyleymiş. Madem peygamberim böyle buyurdu diye hemen gerekeni yaparlarmış. <clears throat> Bunlar e, adab-ı muaşeret dediğimiz görgü kurallarından Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerinden olan hakikatlerdir. Bunlara dikkat etmekte de fayda var diye aklıma geldiği için arada paylaşmış oldum. Hem nevi beşerin, insan türünün ehemmiyetli bir kısmı hastalar ve mazlumlar, hastalar, zulme uğrayanlar ve bizim gibi musibetzedeler, musibete düşenler, hapse, hapse düşenler ve fakirler ve ağır cezalan mahpuslar. Eğer iman ahiret, ahiret inancı onların imdadına yetişmezse, her vakit hastalığın ihtarıyla gözü önüne gelen ölüm ve intikamını alamadığı ve namusunu elinden kurtaramadığı zalimin mağrurane kibirli ihaneti ve büyük musibetlerde boşu boşuna malını evladını kaybetmekle gelen elim meyusiyeti, acı veren o ümitsizliği ve bir iki dakika veya bir iki saat keyif yüzünden beş on sene böyle bir hapis azabını çekmekten gelen kederli sıkıntı, elbette o biçarelere dünyayı zindan ve hayatı bir işkenceli azaba çevirir. Eğer ahirete iman imdatlarını yetişse, birden onlar nefes alırlar. Sıkıntıları, meyusiyetleri ve endişeleri ve intikam hiddetleri derece imanına göre kısmen ve bazen tamamen zail olur gider. Hatta diyebilirim ki benim ve bir kısım kardeşlerimin bu sebepsiz hapsimizde ve dehşetli musibetimizde eğer iman-ı ahiret, ahiret inancı yardım et, yardım etmeseydi bir gün dayanmak ölüm kadar tesir edip bizi hayattan istifa etmeye sevk edecekti. Fakat hadsiz şükür olsun benim canım kadar sevdiğim pek çok kardeşlerimin bu musibetten gelen elemlerini, acılarını çektiğim ve gözüm kadar sevdiğim binler Risale-i Nur Risaleleri ve benim yaldızlı ve süslü ve çok kıymetli kitaplarımın ziyaları ve ağlamalarından teessüflerini çektiğim ve eskiden beri az bir ihaneti ve tahakkümü kaldıramadığım halde sizi kasemle, yeminle temin ederim ki imanı bil ahiret nuru, ahirete iman nuru ve kuvveti bana öyle bir sabır ve tahammül ve teselli ve metanet, belki mücahidane karlı bir imtihan dersinde daha büyük mükafatı kazanmak için bir şevk verdi ki, ben bu Risale'nin başında dediğim gibi kendimin Medrese-i Yusufiye ünvanı layık bir güzel ve hayırlı medresede biliyorum. Tabi Yusuf peygamber zindana atıldı ya Züleyha'nın iftirasıyla, toplamda on iki sene zindanda kaldı. Ama zindanı, Kahire hapishanelerini bir medreseye çevirdi. Hapishanedeyken zaten kendisi peygamberlik de verilince hem de ilk saati keşfetti mucize eseri olarak. Saat insanlık tarihini ilk defa Yusuf peygamber eliyle insanlığa hediye edilmiştir. Yani hapishaneyi medreseyi çevirdiği için Bediüzzaman da hapishane demiyor. Medrese-i Yusufiye diyor. <laughs> Ders okunan, e, Kur'an okumayı, namaz kılmayı öğrenen, öğreten insanların olduğu bir medrese olarak baktığı için ben kendimi medresede biliyorum diyor. Ara sıra gelen hastalıklar ve ihtiyarlıktan neşe eden titizlikler olmasaydı, mükemmel ve rahatı kalp ile derslerimi daha ziyade çalışacaktım. Her neyse, bu makam münasebetiyle sadet harici girdi, kusura bakılmasın. Kısmen biraz konunun dışına çıktım diyor üstad. Kusura, kusura bakılmasın. Hem her insanın küçük bir dünyası, belki küçük bir cenneti dahi kendi hanesi, çoluğu çocuğuyla beraber kendi evi küçük bir cennetidir. Eğer imanı ahiret o halinin saadetine hükmetmezse, o evde yaşayanlar ahiret inancından mahrumsa, o aile efradı her biri şefkat ve muhabbet ve alakadarlığı derecesinde elim endişeler ve azaplar çeker ve o cenneti cehenneme döner. Aile yuvası bir cennetken, manevi bir cennet gibiyken, kendi elleriyle inançsızlığı yüzünden kendi evlerini manevi cehenneme döndürüyorlar. Veyahut muvakkat eğlenceler ve sefahatlerle aklını tenvim edip uyutur. Deve kuşu gibi avcıyı görür kaçamıyor, uçamıyor. Başını kuma sokar, ta görünmesin. Başını gaflete sokar. Yani dans, tiyatro, meyhane, barhane, orası burası, batakhaneler yani. Kafasını oralara sokar, ta ölüm ve zeval ve firak ayrılık onu görmesin. Divanece muvakkat iptali hislevinden bir çare bulur. Çünkü mesela valide, anne, ruhunu feda ettiği evladını daima tehlikelere maruz gördükçe titrer ve pederini ve kardeşini eksik olmayan belalardan kurtaramayan evlatlar daim bir keder, bir korkaklık hisseder. Buna kıyasen bu dağdağlı, sıkıntılı, kararsız hayatı dünyeviyede o mesut zannedilen aile hayatı çok cihetlerle saadetini kaybeder. Ve kısacık bir hayattaki münasebet ve karabet yakınlık dahi hakiki sadakati ve samimi ihlası ve garazsız bir hizmeti ve muhabbeti vermez. Ahlak o nispette küçülür. Belki sukut eder düşer. Eğer ahirete iman o haneye girse birden ışıklandıracak, ortalarındaki münasebet ve şefkat ve karabet ve muhabbet, yakınlık, akrabalık ve sevgi kısacık bir zaman ölçüsüyle değil, belki dar ahirette, ahiret yurdunda, saadet-i ebediyede, cennette dahi o münasebetlerin devam ölçüsüyle samimi hürmet eder, sever, şefkat eder, sadakat eder, kusurlarına bakmaz gibi ahlak yüksektedir. Hakiki insaniyet saadeti o hanede, o evde Başlar inkişafa. Bu manada hüccetlerle, delillerle Risale-i Nur'da beyanlı binaen, binaen kısa kesildi. Hem her bir şehir kendi ahalisine geniş bir hanedir. Eğer imanı ahiret, ahiret inancı o büyük aile efradında o şehirde hükmetmezse, güzel ahlakın esasları olan ihlas, samimiyet, fazilet, hamiyet, fedakarlık, rıza ilahi, sevab-ı uhrevi yerine garaz, menfaat, sahtekarlık, hodgamlık, bencillik, tasannu, riya, rüşvet, aldatmak gibi haller meydan alır. Ya yaşadığımız toplumu üstad tarif ediyor ya. Kimin eli kimin cebinde belli değil arkadaş ya. Ya güvendiği adam seni ayaküstü kırk türlü yalan, yalan söyleyerek dolandırıyor. Sonra bir bakıyor, eyvah çarpılmışsın, dolandırılmışsın. Nasıl oldu bu iş? Vallahi gözünü dört açmak da yetmiyor. Sekiz gözden bakacaksın ki kendini kandırtmayasın yani. Ya. Zahiri asayiş ve insaniyet altında anarşistlik ve vahşet manaları hükmeder. O hayat-ı şehriye zehirlenir. Çocuklar haylazlığa, gençler sarhoşluğa, kaviler, güçlüler zulme, ihtiyarlar ağlamaya başlarlar. Buna kıyasen memleket dahi bir hanedir. Topyekün ülke sınırları içindeki insanlar da bir hanede gibidirler. Ve vatan dahi bir milli ailenin hanesi evidir. Eğer imanı ahiret bu geniş hanelerde hükmet, hükmetse, birden samimi hürmet ve ciddi merhamet ve rüşvetsiz muhabbet ve muavenet, yardımlaşma ve hilesiz hizmet ve muaşeret ve riyasız ihsan ve fazilet ve enaniyetsiz büyüklük ve meziyet o hayatta inkişafa başlar. Bunu evet, çocuklara der, iman, ahiret inancı çocuklara der, cennet var haylazlığı bırak, Kur'an dersiyle temkin verir. Gençlere der, cehennem var, sarhoşluğu bırak, aklı başlarına getirir. Zalime der, şiddetli azap var, tokat yiyeceksin, adalete başını eğdirir. İhtiyarlara der, senin elinden çıkmış bütün saadetlerinden çok yüksek ve daimi bir uhrevi ahiret saadeti ve taze baki bir gençlik seni bekliyorlar. Onları kazanmaya çalış. Ağlamasını gülmeye çevirir. Bakın, toplum hayatının çocuklardan ihtiyarlara kadar, gençlere, her tarafa, aileye kadar Ahiret inancı her tarafa fayda veriyor. Manevi karanlıkları giderip manen aydınlatıyor, nurlandırıyor her şeyi. Bunlara kıyasen cüz'i ve külli her bir taifede hüsnü tesirini güzelce etkisini gösterir, ışıklandırır. Nev-i beşerin toplum hayatının hayat-ı içtimaisiyle alakadar olan içtimaiyün ve ahlakiyünün, yani sosyologların ve pedagogların kulakları çınlasın. İşte iman-ı ahiretin, ahirete inanmanın binler faydalarından işaret ettiğimiz beş altın numunelerini sahilleri kıyas edilse kati anlaşılır ki bütün bu izahlardan, ispatlardan, delillerden anlaşılır ki iki cihanın hem ahiret hem dünya saadetinin ve iki hayatın medarı saadeti, saadet vesilesi yalnız imandır. Öyleyse bizi mümin ve Müslümanlardan kılan Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun duasıyla bu akşamki dersimizde böylece tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.